Van Gölü aslında bir bütün olarak, yani göl ve içerisindeki adalar e, gerçekten turizme konu olabilecek yeterliliğe sahip e, doğal harikası bir yer. E, tabii bunun içerisinde Çarpanak biraz daha gizemli e, bir ada niteliğinde. Çünkü e, ada birkaç şekliyle aslında ön plana çıkıyor. Bunlardan birincisi, işte biraz önce ifade ettiğiniz gibi işte ana karayla ada arasında bir bağlantı var. Aslında bu geçmişte adanın ana karaya bağlı olduğunu bize gösteriyor. Ancak zamanla göldeki seviye artışları, uzun yıllık o periyotlar içerisindeki seviye artışları ana karayla e, ana karaya o bağlı bir koridorla bağlı e, bu adanın bağlantısını kesmiş. Dolayısıyla bir ada şekline dönüşmüş. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz metrelik bir mesafe. Göl e, uzun yıllık periyotlar içerisinde sürekli yükselme trendini göstermiş. Tabii geçmişte çok daha yüksek seviyelerden aşağı düşmüş. Yani kapalı göllerin e, özelliği odur. Yani uzun zaman dilimi içerisinde e, azalır, e, yani alçalır ya da yükselirler. Van Gölü de bunları yaşamış. E, özellikle e, doksan, doksan iki, doksan beş yıllar arasında çok yoğun, dört beş yıl üst üste çok yoğun bir yağış dönemi ve buharlaşmanın nispeten çok az olduğu bir dönem yaşamış. O dönem gölde çok ciddi bir seviye artışı gerçekleşmiş ve dolayısıyla bu alanın tamamı sular altında kalmış. Tabii geçmişte de yine sular altında, bu kadar yoğun bir şekilde sular altında olmadığını düşünüyoruz. Ancak bugün e, göldeki o seviye düşmeleriyle beraber, yani küresel iklim değişikliği ve onun olası sonuçlarından biri olarak ortaya çıkan buharlaşma ve onun yarattığı göl seviyesindeki o çekilme, bu alanın tekrar insanların yürümesine imkan verecek hale getirdiğini görüyoruz. Tabii bu durum giderek belki Van Gölü'nün aleyhine, yani seviye farkı giderek azalacak. Dolayısıyla belki o kısacık bir mesafe var yüzmek durumunda kaldığınız. Orayı bile yüzmeden tamamen adanın anakaradan Adaya yürüyerek seyahat edebileceğiniz bir yapıya dönüşecek. E, tabii tekrar ediyorum, bu doğa severler için, özellikle turistler için e, fevkalade bir fırsat. Bunu e, deneyimlemeye ve o heyecanı yaşamalarını e, tavsiye ediyorum. Gerçekten e, buna değecek e, bir e, ve anılarını biriktirebilecekleri bir ortam olduğunu düşünüyorum.